Organik ve ekolojik ürünler. Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat 17.45'te radyonuzda.
Yeşil Yaşam'dan herkese merhaba, ben Aslı Dede. Bugün Yeşil Yaşam programında stüdyo konuğum farkındalık ve yoga eğitmeni, Gelişim ve Değişim Bilimleri Enstitüsü Psikoloji ve Psikiyatri Danışma Merkezi Proje Koordinatörü Zeynep Çavuşoğlu. Merhabalar efendim.
Merhaba.
2014'ün son programlarında sizinle birlikteyiz ve devam da edeceğiz. 2014'ün sonuna doğru ilerliyoruz. Geçtiğimiz yıllarda yaptığımız programları dinledik bugün sizinle.
Evet.
Neler yapmışız, ne gibi tahminlerde bulunmuşuz, devam edeceğiz 2015 ile ilgili de ama şimdi biz her programda ikişer tane ruhun yasasını ele alıyoruz. Ruhun yasaları bize yol gösteriyor. 2015'te de bu yasalar bize yol göstersin diye bunların üzerinden geçiyoruz sizinle. Zaten bizim 3 yılı geçti, 4 yıla yakın oldu belki. Radyo programlarımızda sık sık dile getirdiğimiz, dönüp dolaşıp bağladığımız yasalar bunlar bir şekilde.
Hmm. Evet.
Ama bunları biraz böyle 2014'ün sonunda tekrar bir hap haline sokalım dedik.
Hap haline sokuyoruz. <laughs>
Bugün iki tane yasamız var. Birinci yasa beklenti yasası, realitemizi genişletmek. Nereden yola çıkıyoruz bu yasaların üzerinden giderken? Dan Millman'ın iki kitabı var. Biri Ruhun Yasaları, diğeri Hayatımızın Amacı. Bunların üzerinden gidiyoruz. Beklenti yasası bölümünde Dan Millman şöyle bu bölüme giriş yapmış. Realitemizi genişletmek demiş beklenti yasası için. Enerji düşünceyi takip eder. Hayal edebildiğimizin ötesine değil, ona doğru gideriz. İnandığımız, beklediğimiz, umut ettiğimiz şeyler deneyimlerimizi yaratır ve renklendirir. Mümkün olabileceğini gördüğümüz en derin inançlarımızı genişleterek yaşam deneyimimizi değiştirebiliriz demiş ve Bernard Shaw'un bir sözüyle de bölüme başlamış. Yaşamımız yaşadıklarımızla değil, beklentilerimizle şekillenir.
Evet.
Nasıl şekillendiriyoruz beklenti?
2014 senesini şöyle bir düşündürdüm bana. 2014 senesindeki aldığım en güzel hediyelerden bir tanesi sevgili arkadaşım Can Karaburçak'ın Coaching House bünyesindeki, orada da bağlarım devam ediyor, aldığım koçluk eğitimidir. İşte tabii bir sürü eğitim var fakat artık hakikaten bilgi de teknolojik bir şekilde gittikçe netleşiyor. Dolayısıyla bilinç ve bilinçaltı ile alakalı çok ciddi araştırmalar zaten var. İyisi de var, kötüsü de var, kullanılmak üzere hani ayarlanmış. Ama orada bu beklentiler yasası ya da beklenti yasasını gözden geçirdiğimiz zaman bizim doğduğumuz anda zaten genetik olarak getirdiğimiz inanç kalıplarımız var. Yani ebeveynlerimizin DNA kayıtlarından biz nasibimizi alarak doğuyoruz. Ve neredeyse bebeklik çağından beri bilinçaltına programlı beklentiler depolanıyor. Bu da insanlara mesela itimat edilmeyeceğine inandırıldığımızda hayat boyu güven problemi yaşıyoruz. Yani bunun nereden de geldiğini bilmiyoruz ama bu bir kalıp, bu bir inanç kalıbı. Dolayısıyla beklentiler yasasının, yine Dan Millman'ın lafları bunlar, uygulamanın en önemli anahtarı körü körüne inanca değil, açık niyete dayanan yeni beklentiler yaratmaktır. Bu Coaching House eğitiminde benim öğrendiğim ya da bildiğimi çok netleştiren en önemli bilgilerden bir tanesi bizim beyin yapımız. 3 bölümlü bir beyine sahip, daha doğrusu gelişim dönemlerine sahip bir beyin yapımız var. İşte bir sürüngen beynimiz var, bir limbik beynimiz, bir de neokorteks. Şimdi neokorteksin yapısı şimdiki an ve bundan sonraki zamanla ilgili. Fakat ne yazık ki bizler bu beklentiler vesilesiyle sürekli limbiye, hatta daha da beter şeye düştüğümüz için bilincini kaybetmiş korkular bunlar. Bize ait değil. Yani çok rahat evlerde yaşadık, belki oralara doğduk ama hala böyle bir sokakta kalma, evsiz kalma korkumuz vardır. Bize ait değildir ama genetik kodumuzda bir yerlerde yazıyor. Dolayısıyla körü körüne o inanç kalıbını gerçekleştirmeye çalışıyoruzdur ve beklentiler de kendi kehanetlerini yaratırlar.
Evet.
Dolayısıyla beklentiler yasasına baktığımız zaman yapılacak en önemli şey inançlarımızı gözden geçirmek ve onların kullanılan dille, dil çok önemli. Zaten bu metotlarda Neuro-Linguistic Programming dedikleri yeni dil programlama manasında beklentileri yeniden programlamak üzerine kurulur bu coaching eğitimlerindeki amaç ve koçluklar. O yüzden soru sorma şeklinizi değiştirip de körü körüne inandığınız şeylerin üzerine değil de gerçekten hayal ettiğiniz ve ihtiyacınız olan şeylere doğru açık uçlu sorular sorabildiğinizde beklentilerinizi yaratırsınız. Çünkü enerji niyeti takip eder. Niyeti değiştirmek, beklentiyi değiştirmekle, o da inancı değiştirmekle mümkündür. O yüzden ne kadar önemli ki beklentilerin, ay ben demedim mi oldu yerinden artık bu kökleşmiş olan, kendini tekrar eden bu dokudan başka türlü yerlere taşınabilir.
Evet.
Bu da bir eğitim meselesi yani.
Aslında bizim sohbetlerimizden şöyle bir şey yaptığımı hatırlıyorum ben. Şimdi siz söyleyince tekrar hatırladım.
Hı hı.
Bir doğum günümde çok yakın arkadaşım Müge'ye dedim ki benimle ilgili, Aslı Dede ile ilgili işte şu konuda konuyu söyledim. Nasıl inanç kalıplarına sahipsin merak ediyorum.
Hı hı.
Bunları bana lütfen söyler misin dedim.
Çok önemli, evet.
Bunları aslında ben ilk önce belki bu kalıpları yarattım ve bu bir şekilde ben kendi kendime inandım o kalıplara.
Hı hı.
Sonra da tabii ki yakın arkadaşlarıma, çevreme de bu kalıpları verdim ve onlar inandırttım.
Tabii. İnandırttın. Bravo.
Başarıyla.
Tabii tabii.
<laughs> İnandırdım.
Yani inanılmaz çalışıyor sistem.
Evet. Ve o da bana söyledi. Şimdi dedim lütfen bu inanç kalıplarını ben aslında şunların, şunların, şunların bu senin saydıklarından böyle olmamasını istiyorum ve bu kalıbın kırılmasını ve değişmesini istiyorum. Ve ondan sonra dedim ki bir sonraki doğum günümde nasıl bir Aslı Dede hayal ediyorsun bu konuda diye.
Süper. İşte bu. Hı hı.
Ve böylece o kalıbı birlikte yıkmış olduk.
Hı hı.
Şimdi buradan eğer bununla ilgili başka söyleyecek bir şey yoksa bir sonraki yasaya geçebilirim.
Hadi buyurun.
Benim elimdeki kitapta Onur Yasası diye geçiyor.
Ben dürüstlük yasası olarak bilirim onu.
Bir başka çeviride dürüstlük yasası diyor.
Evet. Hı hı.
Gerçek doğrularımızı yaşamak.
Onur, ruhsal yasalarla uyum içinde yaşamak ve davranmaktır. Koşullar bize ne kadar karşı olursa olsun, onurlu yaşamak, içsel gerçeğimizi bilmek, kabul etmek ve ifade etmektir. Başkalarına söylediklerimizle değil, davranışlarımızla ilham vermektir, demiş ve Abraham Lincoln'un bir sözüyle başlamış bu bölüme.
Evet. Hı hı.
Kazanmayı değil, gerçeği seçiyorum. Başarıyı değil, ışığın doğrultusunda yaşamayı seçiyorum.
Evet.
Özellikle başarı ve performans bazlı bir sistem içerisinde bu ne kadar <laughs> yapılabilir?
Evet. İşte zaten sonra da konuşacağız. Performansa dayalı sistemin çöktüğünü görüyoruz zaten yani. Dürüst bir durum yok. O yüzden zaten yalan kol geziyor her yerde. Her yerde, ama bu sadece bizim memleketimiz ve bizim insanlarımız için değil yani. Bu sabah hatırlıyorsan 2012'den 2013'e, 2013'ten 2014'e geçen kayıtlarımızı dinledik. Sevgili dinleyicilerden bu kayıtlara da bir göz atarlarsa konuyu ne kadar geniş konuştuğumuzu, dürüstlük konusunu. Çünkü şu anda geçmekte olduğumuz dönem sanki hani çiçeğin oluşmadan tohumun topraktan çıkıp da çiçeğe durduğu bir zamana doğru gidiyorsak eğer, hani öyle bir zamanla o metaforu kurmak gerekiyorsak artık çiçek açma zamanına geldi. İnsan bilinci insan olma yolunda dürüstlüğü ön plana almadığı müddetçe o çiçek açmayacak. Dolayısıyla çiçek açma zamanına geçtik. Satya Yuga dediğimiz bu Hint şeyinde çağlarında. Satya dürüstlük, saflık demek. Dolayısıyla o kendine dürüst olmayı, işte deminki yasalarda kendine açık sözlü, yargısız olmayı, evrensel inanç sistemiyle ya da o büyük varlığınla olan derin güven duygusu olmadan dürüstlük de mümkün değil. Yani şöyle hatırlıyorum, belki bunu daha tekrar olacak, daha önceki programlarda söylediğimi hatırlıyorum. Ben ilk bu eğitimlere başladığım zaman, onlarla birlikte yaşamaya başladığım zaman bu yoga ekolüyle, okuluyla. Onlar işte iş bölümü yapılır, herkes vızır vızır çalışır, herkes her şeyi yapar. Ve ben bir konuda yine proje seviyorum biliyorsun, proje yaratmayı. Yaratırken hocalardan bir tanesi bana şeyi sordu. Yapmak istiyor musun bunu dedi bana. Şimdi öyle bir noktadayım ki yani nasıl? Bana ilk defa birisi bunu yapmak isteyip istemediğimi soruyor. Hayır deme şansım olduğunu, seçim hakkım olduğunu söyledi. Yani bizde öyle bir şey yok. Aa yaparız. Biz yaparız. Yapamayacaksın belki. Vaktin yok, imkanın yok, hastasın. Ama bizde o şeyi yok. Nasıl diyeyim sana? Dürüstlük yok işte. Ve onu söylediğiniz zaman sizin neden diye de sormuyor. Peki diyor. Yani çünkü senin kendine olan dürüstlüğünün o yapılacak olan işin kalitesinde ne kadar önemli olduğunu biliyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla sormak sadece yani değil mi? Yemek yemek çocuklara, ay şu kaşığı da bitirsin annem. Ay yemesin o çocuk yani, biliyor o çocuk ne kadar yemek. Ve bu küçücük şeyler insanların kendiliğinden olmalarını engelliyor. Yani tabağımdaki bir pirinç tanesi kalmayacak. Hayatım boyunca hiçbir tane tane kalmadı bende.
Ama peşinizden
Ne o?
Peşinden koşarmış.
Koşarsa.
Ya gözünü sevdiğimin yapmayın Allah'ın size, doydum yani diyemeyeceğim.
Ay bir de ben ona böyle gerçekten o taneleri bir yaratık gibi karikatürize edip kafamda çizgi film gibi hakikaten peşimden koştuklarını <laughs> düşünüyorum.
Başkaları ağlar. Evet ya. Senin için yaşıyorum vesaire gibi böyle sürekli bir üzme, sürekli başkasını üzme korkusuna istemediğini söyleyemeyen bir topluluk olduk insanlık olarak yani.
O zaman dürüstlük diyoruz.
Dürüstlük. Başka çaresi yok. Başka çaresi yok.
Evet, bugün de programımız sona erdi ama yarın devam edeceğiz. Neyse ki o yüzden böyle rahat rahat sona erdi diyebiliyorum. Sohbetimiz devam edecek. Ne konuşuyoruz? Ruhun yasalarını konuşuyoruz. Yarın da ruhun yasalarını konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Ben Aslı Dede. Bize sosyal medyadan Yeşilin Aslı yazarak ya da yeşilinaslı.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bugün Zeynep Çavuşoğlu ile sohbet ettik. Yarın devam edeceğiz sohbetimize. Teknik yapımda Seyhun Yalnız ve Sefa Söyler ve program asistanım Çiçek Çinkaya çok teşekkür ediyorum. Bir başka Yeşil Yaşam programında yeniden buluşmak üzere. Yeşil kalın.
Doğal tıp, sağlıklı yaşam, ekolojik zeka. Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre, Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat 17.45'te radyonuzda.